Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Peygamber Efendimizin bir hadisiyle başlayalım yine. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şüphesiz doğruluk iyiliğe götürür, iyilik de cennete götürür. Şüphesiz bir kimse doğru hareket eder ve sonunda sıddık yani çok doğru zümresinden olur. Şüphesiz yalan kötülüğe götürür, kötülük de cehenneme götürür. Şüphesiz bir kimse yalanla hareket eder, sonunda Allah katında kezzap yani çok yalancı olarak yazılır buyurmuştur. Bizler de inşallah çok doğru zümresinden yani sıddıkların zümresinden olmak için çalışalım. İyilik yaparak cennete gidelim inşallah. Peygamber Efendimizin sancağı altında buluşalım. Yardımcı arkadaşlarımıza bir halatı sorarak başlayalım. Sonra da yarışmacı arkadaşımızı tanıyalım. Büşra nasılsın? Görüşmeyeli.
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah biz de iyiyiz. Teşekkür ediyoruz. Hoş geldin diyorum sana.
Hoş bulduk. Ben de arkadaşımıza başarılar diliyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz. Fatih, sen de hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim.
Evet, şimdi yarışmacı arkadaşımız Rümeysa kendisini bize tanıtsın. Yarışmamıza başlayalım.
Adım Rümeysa Meryem Akın, 12 yaşındayım. 6. sınıfı bitirdim, 7'ye geçtim. Yarışmaya hazırım.
Hoş geldin Rümeysa. Hazırsın. O zaman biz de hemen yarışmaya geçelim. Yarışmaya geçmeden önce bir ödüllerimizi bir görelim. Ödüllerimiz neydi bir hatırlayalım. 60 puanı geçersen kalemlik ve kalem seti. 100 puanı geçtiğinde de sırt çantası hediyemiz var. İnşallah en yüksek puanı almanı ümit ediyoruz. Ve hazırsak şimdi ilk bölümümüz olan kıssadan hisse bölümüyle başlayacağız. Hazır mısın Rümeysa? Başlayalım mı?
Hazırım.
Tamam. Şimdi bu bölümümüz kıssadan hisse bölümü.
Başlayalım.
Burada Fatih arkadaşımız bir kıssa okuyacak sana. Buradan iki tane soru gelecek. Tamam mı? Bu kıssayı onun için dikkatli dinliyoruz ve sözü Fatih'e bırakıyoruz.
Kıtlık günlerinden birinde Yusuf'un kardeşleri Mısır'a yiyecek almaya geldiler. Yakup peygamberin yanında sadece Bünyamin kaldı. Bünyamin Yusuf'un küçük kardeşiydi ve diğerleri gibi değildi. Yusuf peygamber onu çok severdi. Kardeşleri geldiğinde Yusuf peygamber onları tanıdı. Ama onlar Yusuf peygamberi tanımadı.
Yusuf peygamber kardeşlerine bir dahaki sefere en küçük kardeşlerini de yanlarına alıp gelmelerini söyledi. Onu getirmezseniz artık benden size yiyecek yok dedi. Onlar babamıza söyleyeceğiz dediler. Babalarının yanına döndüklerinde, baba artık bize yiyecek verilmeyecek dediler. Kardeşimizi de bizimle gönder ki yiyecek alalım. Merak etme, biz ona göz kulak oluruz. Yakup peygamber Bünyamin'i göndermek istemiyordu. Ama mecburdu. Allah'a onun için dualar etti. Çünkü Allah koruyucuların en merhametlisi idi. Ve Bünyamin'i de onlarla birlikte gönderdi. Yusuf peygamber Bünyamin'i görünce ona sevgiyle baktı. Sarılıp kucaklaştı. Ben Yusuf'um dedi. Olan biten her şeyi anlattı. Ve Bünyamin'in orada kalması için bir plan yaptı. Onun çantasına kralın çok kıymetli bardağını sakladı. Ertesi sabah kardeşler yola çıkacakken çantalar arandı ve kralın bardağı Bünyamin'in çantasından çıkınca Bünyamin hırsızlıkla suçlandı. Kardeşler tutuklanan Bünyamin'i orada bıraktı. Babaları Yakup peygamberin yanına döndüler. Bünyamin sevgili abisinin yanında kaldı. Yakup peygamber Yusuf'tan sonra Bünyamin'i de kaybetmekten dolayı perişan oldu. Ağlamaktan gözleri artık görmez oldu. Ama ümidini yitirmedi. Güzelce sabretti ve Allah'a çok dua etti. Bir zaman sonra kardeşler Bünyamin için Mısır'a geri döndüler. Yusuf peygamberin huzuruna çıkıp Bünyamin'in affedilmesini istediler. Yusuf peygamber onlara, Yusuf'a ne yaptığınızı hatırlıyor musunuz dedi. Onlar şaşırarak, sakın sen Yusuf olmayasın dediler. Hem şaşırdılar hem de korktular. Ama çok pişmandılar. Vallahi seni Allah bize üstün kıldı. Doğrusu biz suçluyduk dediler. Yusuf onları affetti ve Rabbine de onları affetmesi için dua etti. Allah sizi bağışlasın. O merhametlilerin en merhametlisidir dedi. Sonra giydiği gömleği üzerinden çıkarıp onlara verdi.
Şu gömleği götürün. Babamın yüzüne sürün de gözleri açılsın. Sonra da bütün ailenizle beraber gelin, dedi. Onlar Mısır'dan daha yeni ayrılmışlardır. Yakup peygamber Yusuf'un kokusunu alıyorum dedi. Ve eve vardıklarında gömleği alan Yakup peygamber onu derin derin kokladı ve bağrına bastı. Yüzüne gözüne sürdü. Allah gözlerini yeniden açtı. Sonra hep birlikte Mısır'a Yusuf peygamberin yanına gittiler. Yusuf'un huzuruna gittiklerinde Yusuf anne ve babasının bağrına bastı. Onlara sımsıkı sarıldı. 11 kardeşi, annesi, babası Yusuf'un önünde saygıyla ve sevgiyle eğildiler. Böylece Yusuf peygamberin yıllar önce gördüğü rüya da gerçekleşmiş oldu. 11 yıldız kardeşleri, güneş babası, ay ise annesiydi.
Evet, Fatih arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Yusuf Peygamber'in ilk bölümünü Büşra arkadaşımız bize ilk bölümümüzde, birinci bölümümüzde yarışmamızın okumuştu. Şimdi burada kalan ikinci bölümü de Fatih arkadaşımız okudu. Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasını. Ve şimdi hazırsan Rümeysa, ilk sorumuz geliyor sana.
Hazırım.
Evet, ilk sorumuzu alalım.
Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşi Bünyamin neyle suçlanmıştır?
Kralın en önemli altından bir bardağı onun çantasına konulmuştur. Yarın sabah çıkarken çantalar karıştırılmıştır ve Bünyamin'in çantasının içinde bulunmuştur. Bu yüzden kardeşleri Bünyamin'i orada bırakmıştır.
Yani neyle suçlandı?
Yani altın bardağını çalmakla.
Evet, hırsızlıkla suçlandı değil mi? Evet, tebrik ediyoruz seni Rümeysa. İlk sorumuzu doğru cevapladın ve 10 puanı aldın buradan. Ve şimdi ikinci sorumuz geliyor.
Yusuf aleyhisselam kardeşlerini affettikten sonra ne için dua etmiştir?
Allah'ın onları affetmesi için dua etmiştir. Allah sizi affetsin diye dua etmiştir onlara.
Evet, tebrik ediyoruz Rümeysa arkadaşımızı. Çok güzel. 2'de 2 Rümeysa, tebrik ediyorum seni. Ve bu şekilde kıssadan hisse bölümümüzü, ilk bölümümüzü tamamlamış olduk. Ve çok güzel gidiyorsun. Başlangıç güzel. Nasıl, heyecanın var mı?
Evet, biraz var.
Biraz var ama iyi gidiyorsun maşallah. Tamam mı? Şimdi o zaman hazırsan bir sonraki bölüme geçelim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam. O zaman şimdi bu bölümümüz seçme sorular bölümümüz. Burada sana arkadaşlarımız bir soru soracak ve 3 tane şık okuyacaklar. Şıklardan bir tanesi doğru. Bize doğru olanı söyleyeceksin. Bu şekilde 4 soruyu tamamlayacağız. Ve ilk sorumuz geliyor.
Tamam.
Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin güvenilirliği ile tanınmaktadır. Bundan dolayı hangi isim ile anılmaktadır? A. Muhammedür Resulullah, B. Ebul Kasım, C. Muhammedül Emin.
C. Muhammedül Emin.
Evet. Tebrik ediyoruz Rümeysa arkadaşımızı. Bu soruyu da doğru bildi. Muhammedül Emin olarak anılıyor. Güvenilir Muhammed olarak değil mi? Peygamber Efendimiz. Evet Rümeysa, hazırsan bu bölümün ikinci sorusu geliyor.
Hazırım.
Aşağıdakilerden hangisi Kur'an'ın özelliklerinden değildir? A. Allah'ın sözüdür. B. 118 sureden oluşur. C. 30 cüzden oluşur.
B. 118 sureden oluşur.
Evet, tebrik ediyoruz Rümeysa arkadaşımızı. Bu soruyu da doğru bildi. 114 sureden oluşuyor değil mi? 114 suremiz var Kur'an-ı Kerim'de. Allah'ın sözü. Evet Rümeysa, üçüncü sorumuz geliyor.
Aşağıdakilerden hangisi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin süt kardeşlerinden değildir? A. Şeyma, B. Üneyse, C. Hamza.
A. Şeyma.
Maalesef Rümeysa buradan puan alamıyorsun. Şeyma ve Üneyse Peygamber Efendimizin süt kardeşleri, Hamza ise süt kardeşi değil. Ve bu şekilde bir yanlış ile son soru geliyor hazırsan.
Hazırım.
Aşağıdakilerden hangisi konuşma adabına uygun değildir? A. Başkasının sözünü kesmemek. B. Kaba ve küfürlü sözlerle konuşmamak. C. Karşımızdakinin yüzüne bakmadan konuşmak.
C. Karşısındakinin yüzüne bakmamadan konuşmak.
Evet, tebrik ediyoruz Rümeysa arkadaşımızı. Bu soruyu da doğru bildi. Ve bu şekilde ikinci bölümü de tamamlamış olduk. Bir bakalım puan durumuna bakalım Rümeysa, ne durumdayız? Toplam sana 6 soru sorduk ve 5 tane doğru cevap verdin. Şu anda 50 puandasın. Ve çok güzel gidiyorsun. Çok iyi gidiyorsun. Bir yanlışla. Ve şimdi üçüncü bölümümüz Bil Bakalım bölümü. Hazırsan buna da geçelim. Hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi burası Bil Bakalım bölümü. Arkadaşlarımız yasaklı kelimeleri kullanmadan sana bir soru sormaya çalışacaklar. Bir şey anlatacaklar. Sen bunu bileceksin, bir kelime. Ve bize doğru cevabımı şu şeklinde söyleyeceksin. Bu her bir soru için iki tane tahmin hakkın var. İki tahminde doğru cevabı bilmen gerekiyor. Tamam mı? O zaman hazırsan ilk sorumuz gelsin.
Hazır.
Bugün Müslümanlar için özel bir gündür. Bugün geldiğinde eller öpülür, büyükler ziyaret edilir.
O gün hangi gün? Ne gün? Ne olabilir o gün?
Yani özel bir gün Müslümanlar için.
Ramazan bayramı.
Genel bir isim olarak ne diyelim buna? O günlere ne diyebiliriz? Ramazan demeyelim. Ne diyelim?
Aklıma geliyor da diğerini unuttum.
Söyledin. Söyledin zaten, söyledin. Ramazan değil. Ne diyelim o günlere? Genel olarak bayram günleri diyoruz, değil mi?
Evet.
Bayram. Senin, evet, bu soruyu kabul ediyoruz. Ve hazırsan ikinci sorumuz gelsin.
Hazırım.
Allah onları insanlara bir şeyler yazmakla görevli olarak yapmıştır. Nurdan yaratmıştır onları Allah.
Peygamberler.
Yanlış. Maalesef bir hakkın daha var. İyi düşün. Nurdan yaratmış dedi Fatih arkadaşımız. Peygamberler insan değil mi? Bir tahmin hakkın daha var. İyi düşün. Nurdan yaratılmış varlıklar. Allah'ın emirlerini yerine getiriyor dedi Fatih arkadaşımız.
Melekler.
Evet, tebrik ediyoruz Rümeysa arkadaşımızı. Bu soruyu da bildi. Meleklerdi cevap. Ve böylelikle çok iyi ilerliyorsun Rümeysa. Tebrik ediyoruz seni. Ve şimdi hazırsan dördüncü bölüme geçelim.
Geçelim.
Evet, dördüncü bölümümüz burası neresi bölümü. Sana bir tane resim göstereceğim. Bu resmin üç tane şıkkını arkadaşlar okuyacaklar. Bu şıklardan o resmin neresi olduğunu bize söyleyeceksin. Tamam mı?
Tamam.
Hazırsan ilk resmimizi gösteriyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman ilk resmimiz geliyor. Burası neresi?
A. Ayasofya Camii. B. Somuncu Baba Külliyesi. C. Selimiye Camii.
Önündeki resim Mimar Sinan. Buraya ustalık eserim diyor.
C. Selimiye Camii.
Evet, tebrik ediyoruz. Rümeysa arkadaşımızı doğru bildi. Selimiye Camii orası. Mimar Sinan'ın eserlerinden ustalık eserim dediği ve Edirne'de zamanın Osmanlı'nın yine başkentlerinden olan Edirne'de bulunan Selimiye Camii. Bir sonraki soruya geçelim Rümeysa.
Geçelim.
Tamam, o zaman geliyor resmimiz. Burası neresi?
A. Mahya, B. Şerefe, C. Alem.
B. Şerefe.
Evet, tebrik ediyoruz Rümeysa arkadaşımızı. Bunu da doğru bildi. Şerefe, minarenin şerefesi olarak adlandırılıyor orası. Tebrik ediyoruz Rümeysa. Çok güzel ilerledin. Şimdi son bölümümüze geçeceğiz. Hazırsan geçelim mi sorum son bölümümüze?
Geçelim.
Tamam, heyecan kaldı mı? Nasılsın?
Hafif kaldı elimden çünkü alıştım sorulara.
İyi bakalım. Tamam. Şimdi bir sonraki bölümümüz boşlukları dolduralım bölümü. Bu bölümde bir ekip arkadaşın ve bir de rakibin olacak. Fatih ve Büşra arkadaşımızdan birisini kendine ekip arkadaşı seçeceksin. Ve sana soruları ekip arkadaşınla istişare ederek cevaplayabilirsin. Tamam mı? Bize tek bir cevap vereceksiniz. İkiniz ortak bir cevap verebilirsiniz. Tamam mı? Sen bilemediğinde bu kez soruyu bilme hakkı rakibine geçecek. Rakibin bildiğinde senden 10 puan düşürecek. Tamam mı? Ama sen bilirsen 10 puanı alacaksın. İkiniz de bilemediniz diyelim. Hem sen hem rakibin bilemedi. O zaman herhangi bir puan kaybı olmuyor. Ama sen bilemezse, rakibin bilirse senden 10 puan götürecek. Ona göre, tamam mı? Burada istişare etmen önemli ekip arkadaşınla. Şimdi başlamadan kendine bir ekip arkadaşı seç.
Büşra'yı seçtim.
<laughs> Evet. Yine bu bölümün de rakibi yine Fatih oldu. <laughs> O zaman hazırsanız, üçünüz için soruyorum. Hazırsanız başlayalım.
Hazırız.
Hazırım.
Tamam. İlk sorumuz geliyor. Peygamber Efendimizin bir hadisini söyleyeceğim size. Güzel söz bir şeydir diyor Peygamber Efendimiz burada. Bu nedir? Güzel söz nedir?
Benim bir fikrim var. Bence sadaka olabilir. Güzel söz sadakadır olabilir.
Evet, sadakadır diyelim.
Bakıyoruz. Evet, tebrik ediyorum sizi. İlk soruyu doğru bildiniz. Güzel söz sadakadır diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tebrik ediyorum. Ve ikinci soruya geçiyorum. İlk vahiy geldiğinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kaç yaşındaydı?
40 yaşındaydı.
Cevap olarak veriyor musun?
Önce Büşra arkadaşıma sormayı
Yani 63 yaşında olduğuna göre yani evet 40, evet 40 yaşında diyelim.
Cevap olarak veriyor musunuz bana?
veriyoruz.
Evet, tebrik ediyorum sizi. Peygamber Efendimiz'e ilk vahiy geldiğinde 40 yaşındaydı. Ve bir sonraki sorumuz geliyor. Üçüncü sorumuz. Davut Aleyhisselam'a indirilen kitabın adı nedir?
Bence Zebur olabilir. Mesela yani Zebur. Davut Zebur.
Evet, Zebur. Cevap olarak veriyoruz.
Evet, Zebur da doğru. Böylelikle 3'te 3 yaptınız. Tebrik ediyorum sizi. Evet, Fatih'e soru soramıyoruz maalesef. Fatih, geçen hafta da böyle soru soramadık sana. Ne yapalım? Artık bakalım son soruda bakacağız. Bilecekler mi, zorlanacaklar mı? Yoksa bu bölümde de yine sana söz vermeden geçecek miyiz? Göreceğiz bakalım. Hazırsanız son sorumuzu soruyorum. Kur'an peygamberimize hangi ayda indirilmiştir?
Ramazan ayında diyebiliriz Rümeysa. Ramazan ayı bence.
Evet, Ramazan ayı diyelim. Cevabımız Ramazan ayı.
Evet, Ramazan ayı da doğru. Böylelikle sizi tebrik ediyorum. Ramazan ayında Kur'an inmeye başladı, indirildi. Ve böylelikle bizden ödülü, sırt çantasını kazanıyorsun Rümeysa. Ve şöyle genel bir puan durumunu da söyleyelim. Toplam sana 14 soru sorduk ve bir yanlışla 13 doğru. Toplamda 130 puan ile yarışmamızı tamamladın. Tebrik ediyoruz seni.
Tebrik ederiz.
Evet.
Teşekkürler.
Evet, yarışmamızı nasıl buldun? Nasıl geçti? İlk başta heyecanlıyım diyordun. Şimdi nasılsın?
Güzeldi. Alışınca normalleşiyor. Sorulara falan alışıyorsun. Başta çok heyecanlı oluyor.
Evet.
Sonra sorular geldikçe hafifliyor.
İyi bakalım. Tekrar tebrik ediyorum seni. Güle güle kullan çantanı da. Hayırlı uğurlu olsun. Ve bu bölümün de yine sonuna geldik. Yine dua ile kapanışımızı yapalım. Dua için sözü Büşra arkadaşımıza bırakıyoruz.
Başarım ancak Allah'ın yardımı iledir. Ben yalnızca ona dayandım ve ancak ona döneceğim.
Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi, abone olmayı ve tavsiye etmeyi unutmayınız. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.